Evet, bizimkinler denizde. Şşt, kuzu. Ne haber? You sleeping? What? Aba. Aşkım, how is water? Hot? Da? I'm come, I'm come. I'm come. Nasıl? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Terlikleri şöyle.
Huh?
Let's make it
I'm not close camera.
No.
Close?
No. Ooh, cool.
It's very good and come, come.
Huh?
Only 1 second you film.
Whoa, whoa, whoa. Ooh.
Moramo.
Ja i
Evo ovako,
moj vogi motak. Motak supply. I hoća ti kurta kao banana, more.
Jesi ja i Mio?
Evet arkadaşlar, şu anda akşam keyfi, akşam gün batımı oldu. Biz şu anda bir keyif yapalım dedik. Ne yapalım dedik. Ben şimdi şöyle bir tane Türk kahvesi söyledim kendime. Onu göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle. Türk kahvesi büyük bir fincanda. Ve şöyle bir tane de kahve kokteyli.
Very good.
How it's good?
Very good. You want problem?
Da? No. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türk kahvemiz büyük bir fincan.
Bildiğimiz Türk kahvesi. Muhtemelen de kahve de Türkiye'den geliyor. Süper, güzel. Fiyatını da size söyleyeyim ben. Hemen bir dakika. Evet, Black Russia. It's Black Russia.
Да.
Evet. Black Russia, siyah Rusya, kahve ve it's coffee with vodka, ne? No. Kahve vodkalı. Benimki Turkish, Türk kahvesi.
Black Russia, Turkish coffee we drinking in Montenegro, да?
Montenegro is black too. All black. Maybe in 2 days we all black.
Maybe you, I'm red уже.
No, you bring red. Evet arkadaşlar, Black Russia, kahveyle vodka karışımı. Türk kahvesi bildiğiniz gibi zaten aynı. 4 euro, 1 euro, su 1 euro arkadaşlar. Evet, afiyet olsun.
Very good.
Aynı Türk kahvesi ya, başka bir şey yok. Sadece büyük. Köpük de güzel. Evet, bunun üstüne güzel bir sigara gider arkadaşlar. Normal sigarayı bıraktık. Elektronik sigaraya başladık.
For Arseniy limonade.
Evet, Arseniy limonata. You drinking?
Limonade.
Лимонад, very good.
<laughs> Of course we see limonade. How it's?
Normal limonade.
Normal. You like?
Sweetie, not sweetie. Вот он.
Not sweetie.
Not.
Not.
Fresh.
Evet arkadaşlar, artık IQOS elektronik sigaraya geçtim.
It's not reklama, I say.
Evet, reklam değil.
Not.
Sponsor da değil. Sadece az tiryakiliği. Yani direkt nargile. Yani ben normal sigarayı bıraktım ama nargileyi bırakmadım. Nargile arada bir keyif için içiyordum. Ya da rakıyla beraber. Şimdi arada bir böyle nargile tadında. Gayet de güzel. Sağlıklı demeyeceğim ama keyifli içimi var. Yani Captain Black'in tütünü gibi, öyle söyleyeyim ben size. Gayet güzel, keyifli.
Evet, bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.